ENderskimya'dan herkese selamlar. Evet, üçüncü tip sorumuzla yine çözümümüze devam ediyoruz ki pilden soru kaçırmayın arkadaşlar. Elektrokimyasal pil konusundan her yıl iki soru çat diye önümüze koyuyorlar. O soruyu da biz çat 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 hemen sahnesinde ne yapalım, cevabını verip geçelim. Çünkü zor bir konu değil, gördüğünüz gibi hep aynı işlemleri yapıyoruz. Ve zevkli de bir konu arkadaşlar. Evet, sorumuzda ne demiş? Bir pil verilmiş bize, pil sistemi. Burada gördüğünüz gibi yükseltgenme yarı tepkimeleri verilmiş. Biz ne demiştik? Elektronlar okun ucundaysa yükseltgenme, okun kıçındaysa indirgenme demiştik arkadaşlar. Şimdi burada tabii şöyle bakarsak hemen yükseltgenmesi en büyük olan kim burada? Hemen bakalım. Evet, hemen yükseltgenmesi en büyük olanı gördük arkadaşlar. O zaman burası bizim anot kabımız. Burası ise tabii ki de katot. Katot eksi anot artı arkadaşlar. Peki şimdi ben ilk iş hemen şunları göreyim arkadaşlar. Hemen anot tepkimesini yazıyorum. Anotta ne oluyordu? Tabii ki de yükseltgenme oluyordu. Mg artı 2 suda artı 2 elektron. E değeri burada nedir arkadaşlar? Artı 2,37 volt olarak yazabiliriz. Peki katota baktığımızda katotta şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi burada çok güzel bir soru tipimiz. İki tane yükseltgenme var. Şimdi katota geldim. Şimdi elektrot hemen şurada şu elektrot oluşturuyor arkadaşlar. Şu ise 1 molar HCl demiş çözeltideki iyonu. O zaman çözeltideki iyon indirgenecek arkadaşlar. Elektrot dışında eğer çözeltide bir iyon varsa onu indirgiyoruz. Bakın yine ne dedik? Katotta birden, yani anotu bulduktan sonra geride birden fazla katot için yarı tepkimeler kalmışsa direkt çözeltiye bakın arkadaşlar. Çözeltide ne varsa indirgenecek olan odur. Hemen yazalım. O zaman indirgenme şöyle 2 elektron alarak sonuçta bu yükseltgenme. O zaman ters çevireceğim. Ne açığa çıkıyor burada? Ha, gaz açığa çıkıyor. Dolayısıyla E değeri 0,0 volttur. Peki ben bunu alt alta topladığımda ürün ve girenlerin elektron sayıları eşit olduğuna göre aynen yazıyorum. Mg katı 2H artı nerede? Suda iyon halinde. Çift yönlü okla gösteriyoruz. Çünkü bu bir denge tepkimesi oldu arkadaşlar. Hemen Mg artı 2 yükseltgendi. Bakın nötrdü. Artı 2 oldu arkadaşlar. Hemen ne açığa çıktı? H2 gaz açığa çıktı. Peki burada 1 molara 1 molar olduğu için standart pil gerilimimiz ne kadar çıkacaktır? Şu ikisini topladığımızda 2,37 volt olarak bulacağız. Direkt topluyoruz. Neden? Çünkü eğer orada bizim indirgenenimiz hidrojense tabii ki de pilin gerilimi niye eşittir? Yükseltgenenin gerilimine eşit oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla hemen pil gerilimini orada bulmuş olduk. Peki şimdi gelelim şıklarımıza. Bakın çok önemli. Ne demiş? ÖSYM bunu çok son böyle 7-8 yıla baktığınızda sormadı arkadaşlar ama bilelim. Birinci kaba sabit sıcakta bir miktar Na2S katısı ekleyip çözünürse pil potansiyeli ne olur? Önce şunu bilelim. Biz denge bir etki ettiğimizde denge ürünlere kayıyorsa E pil 2,37'den daha çok, yani artar diyoruz. Girenlere kayıyorsa bir herhangi bir etki sonucunda E pil azalır diyoruz başlangıca göre. Peki Şimdi Na2S'i nereye ekledim? Birinci kaba. Peki burada ne var arkadaşlar? Na artı ile S eksi 2. Bir de ne vardı burada? Mg artı 2 vardı. Peki şurada ne demiş? Bakın MgS'in çözünürlüğü o çok önemli, çok az. Değil mi? Şunu demek istiyor. Burada Mg artı 2 ile S eksi 2 iyonları arkadaşlar birleşerek neyi oluşturacak? MgS katısına, magnezyum sülfür katısını, yani şunu demek istiyor aslında. Çözeltide Mg iyonları zamanla azalır. Neden? Çözeltiye sodyum sülfür eklersem. Neden? Çünkü magnezyum sülfürün çözünürlüğü azmış. Neden? Çözeltideki Mg artı 2 ile şunu demek istiyor. Mg artı 2 ile S eksi 2 iyonları birbirini çekerek çökelme reaksiyonu verir demek istiyor. Yani çözeltide Mg iyon derişimi zamanla azalır demek istiyor. Dengede azalan tarafına kayacağı için o zaman biz E pil başlangıca göre artar diyoruz. Pil potansiyelinde artma olur demiş. Doğru diyoruz. İkinci kaba sabit sıcaklıkta bir miktar NaOH. Bakın bu da çok güzel arkadaşlar. Şimdi NaOH'tan ne gelecek? Na artı ile OH eksi. Arkadaşlar OH eksi hemen H artıyı bulduğu zaman hop yapışmaz mı? Yapışır. Ne oluşturur? Yani nötrleşme tepkisi gerçekleşir ve su açığa çıkar. Ne demek istiyoruz? İkinci kapta H artı iyon derişimi zamanla azalır. Arkadaşlar burası zamanla azalırsa denge hop girenlere kayacaktır. Girenlere kaydığı zaman E pil azalacaktır. Doğru diyoruz. Birinci kaba sabit sıcaklıkta saf su eklersek birinci kapta ne vardı başlangıçta? Mg artı 2 vardı. Bunu su eklersek derişimi yine ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de bunun derişimi azalacaktır. Denge azalan tarafına gideceği için, yani ürünlere gideceği için E pile artar diyoruz. C şıkkımız da doğru. Sıcaklık azaltılacak olursa arkadaşlar bu egzotermik bir tepkime değil mi? Bakın bunu şöyle arkada anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bizim net tepkimemiz şuydu değil mi? Mg katı. Orayı çünkü bayağı bir karaladık. H artı suda şöyle ve burada Mg artı 2 suda artı H2 gaz açığa çıkıyor. Artı bu egzotermik tepkime istemli enerji açığa çıkıyor. Arkadaşlar ben sıcaklığı azaltırsam, yani ısı azalırsa denge nereye kayacak? Ürünlere kayacak. Dolayısıyla burada E pili ne yapmış olacağım ben? Arttırmış olacağım. Ama orada ne demiş arkadaşlar? Pil potansiyeli de azalır. İşte bu da yanlış arkadaşlar. Orada denge olayını da açıkladık. Başlangıç pil potansiyeli 2,37'dir. Onu zaten biz en başta bulduk. Onu da doğru diyoruz. Ve dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Denizli deyip böyle bir tip soru daha çözmüş olduk. Bir tip daha sorumuz kaldı. Onu da diğer videomuzda çözeceğiz ve pil artık bitireceğiz. Ve pilden sonra elektroliz korozyon olaylarına geçeceğiz arkadaşlar. Ve bunu artık bitirip şu hemen ne bileyim karbon kimyasıdır, organik kimyadır, hemen oralara girelim ki şu artık şu 12. sınıf konuların AYT ile ilgili hareketi bitirelim. Neden derseniz pilden 2 soru, ortalama karbon kimyasından 1 soru, ortalama organikten 2 soru. Yani benim bu anlatacağım kısımlardan 5 soru cepte olacak ve ondan sonra bunu bitirdikten sonra hemen 11'e bir dönüş yapacağız. Evet, bir diğer videoda görüşmek dileğiyle.